Hepinize merhabalar arkadaşlar. Dizi Part beş hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, Mert ve ilayda evde beraber kalıyorlar. E, belki bilmeyenleriniz vardır ya. Aslında söylemedim. Belki söylemişimdir karakter tanıtımında. Arkadaşlar bu arada ev tanıtımı da gelecek. Şu an evlerimiz sıfırlandığı için ev tanıtımı yapacağım. yirmi abone geçmişiz. yirmi iki abone olmuşuz. Etiketlemeyi de unutmadım. Etiketleyeceğim. Ben biraz fazla yorum gelmesine baktım. Yorumlarınızı da okuyorum arkadaşlar. Çok önemli e, yorumlarınız benim için gerçekten. Bu video için istediklerim abone olmanız ve like atmanız ve çekiliş yapacağım. Arkadaşlar bir sonraki video çekiliş videosudur belki, hiçbir fikrim yok. O zaman videomuza geçelim. Abi sakin olur musun? Bana her şeyi anlatmam lazım. Arkadaşlar tabii siz bu bölümleri biliyorsunuz. Ben iki bölüm çektim. Onlar YouTube'a gönderilmemiş. Şok oldum. Ben size o bölümleri anlatırım tek bir videoda artık. Yapabileceğim hiçbir şey yok. O zaman videomuza geçelim. Tekrar geçiyoruz. <laughs> Tamam. Abi iyisin değil mi ya? Bak abi, bana her şeyi anlatmam lazım. İlayda yok bir şey diyorum işte, Allah Allah. İnsanı böyle deli, delirteceksen git peşimden. Abi aşk olsun. Ben spor yapacağım. Hayır abi, hiçbir yere gitmeyeceksin. Burada oturup bana olan biten her şeyi anlatacaksın. Anlaşıldı. Ee, <laughs> tamam. Bir şey demeyeceğim tabii ki. Tamam. Buna bir şey demeyeceğim. Anlatacağım ama zamanı geldiğinde anlatacağım abicim, tamam mı? Üf abi ya. Allah Allah. Üf abi. Ağlatacaksın çocuğu şimdi. Uyuyor çocuk. Ay. Tamam. Bir sıkıntı yoksa çocuğu uyandırmadan bir şekilde ben kahvaltı yapacağım. Kahvaltımı getir. Gir şuradan bir şeyler abi. Bana ne dediğinin farkında mısın? Evet farkındayım. İlk defa ağzın susmadı ya.
Tamam, spor yapmanın sırası geldi. Aslında yapamam. Kıyafetlerim gelmedi. Bu eve yeni taşımdan, taşındığımdan pişmanım. Abimle aynı evde olmak mı? Bakayım, evet, kıyafetimin hiçbirisini nakliye getirmemiş. Tamam. İlayda, bana çabuk yemek hazırla. Hayır abi, hazırlamayacağım. İlayda dedim sana. Uf abi, hazırlamayacağım. Anla artık. Sen kaçıncı sınıfsın? Kaç yaşındasın? Benden bir yaş küçüksün. yirmi altı yaş vs yirmi beş yaş. Sen Emre ile nasıl evlendin, nasıl boşanacaksın belli değil. Ben ondan boşanmayacağım bir kere. Nazlı olayı ne oldu? Nazlı Nazlı. Hiç öylesine. Abi Nazlı'yı sevebilir, beni de sevecek herhalde, Allah Allah. Teneffüslerde böyle bir gıcık oluyorsunuz, bakışıyorsunuz he. Çaktırma he. Abi sen bana her şeyi anlatırsan ben de sana anlatacağım. Okey? O havalara girmiş. Hazırla dedim sana. Hayır, hazırlamıyorum. Hazırlayacaksın. Uf ya. <laughs> Gördün mü? Ağladı işte, gördün mü? Yapacağım yaptın. İki saatte uyuttum zaten çocuğu. Bak uyudu tekrar. Sus ya. Ben dayanamıyorum. Ben sen burada Ecem'le yaşamak ne dersin? Böyle romantik anlar geçirirsiniz. Vallahi çok iyi olur. Hatta git bana Ecem'i çağır. Ecem, Ecem. Ayrıca Ecem Burak'tan hoşlanıyor. Ne? Asla. Ecem öyle bir şey yaptığında bana çok belli eder. Arkadaşlar bu arada şaka yapar. Aa, ya canım öyle bir şey olmaz. Tamam. Bana olan bir tane her şeyi anlatırsan senin istediğin her yemeği yaparım. Anlaştık mı? Üf, tamam ya. Hadi. Yemeği yap, ondan sonra anlatırım. Üf abi tamam. Otur sen buraya bak, sakin. Kızmıyoruz birbirimize. Şu yarış arabasını üste getirmeye çalışırız. Tamam mı? Hadi bunu oyna. Sakin olun bak. Hatta bunu da takayım.
Böyle güzel animasyon içersin. Tamam mı? Abicim hadi hazırlıyorum. İstediğin e, suyu da koyacağım ben sana. Hadi. Hı, tamam mı? Tamam tamam hadi git hazırla. Allah'ım ya Rabbim. Akşama kumpir yeriz artık. Ay tamam. Yumurta istiyorum. Zaten yumurta yapıyordum. Şöyle oh. Bir güzel. Abi yumurtan oldu, gel artık. Ne ara oldu be, daha oyuna başlamadım. Ee, bu işler böyle, bak orada da yemek gösteriyor. Neyse canım da bayağı yemek çıkmıştı. Hadi otur artık. Hop oturamazsın, ellerini yıkamadın, koş. Üf ya İlayda, bıktım artık senin şöyle demenden. Abi ellerimizdeki mikroplar silinsin öyle. Ay bu kız da haklı ama üşeniyoruz işte. Arkadaşlar siz ne olursa olsun ellerinizi yıkamayı unutmayın. Şıp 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 şıp. Hop hop hop. Ya bu nasıl bir fakirlik? Emre'nin tuvaletinin şeyinde, peçetesinde para akıyor. Abi para aksa ne olacak? Kendileri öyle tasarlamış. Allah Allah. Ay, çok biliyorsun ya zaten sen. Şşş. Mert. Otur. Tamam. Hop, oturamazsın. Bana her şeyi anlatacak mısın? Anlatacağım ya. Hop dur. Bana bağıracak mısın? Tamam otur ye. Hmm, çok güzelmiş. Dizipark buradan kapanır. Abone olun.